Geçmişinin hiçbir anına öfke duyma. Yaşadığın pişmanlıkların, kırgınlıkların, başarısızlıklarının, ihanetlerinin hepsi ama hepsi senin bu andan sonraki yeni yaşamının merdivenleri olarak görür ve geçmişi sadece bundan sonraki adımlarında bir ders olarak görürsen başarabilirsin. Bir sıkıntı olarak gördüğümüz olayları veya yakın kayıplarımızın bizde açtığı derin yaraları bizden başkası yaranın kabuk bağlamasını sağlayamaz. Biz istemedikçe iyileşemeyiz. Sıkı sıkıya sarıldığın geçmişin acı ve ızdıraplarla dolu. Ve sen bunlara sıkı sıkıya sarılmaya devam ettikçe evrenin, hayatın sana sunduğu güzellik, mutluluk ve başarıları görmen imkansız. Unutma, dünya senin etrafında dönüyor. Sürekli aynı olayları yaşamanın ve hep beni mi buluyor demenin en büyük kanıtı bu. Çünkü yaşadığın olaylar ister maddi, ailevi, insani veya başarı sorunlarıyla, yani her ne ile ilgili sorun yaşıyorsan yaşa, bu seninle ilgili. Bunu kabul et. Senin kabullenmediğin düşünce veya kafanın içinde sürekli olan diyalogları bir bir gözlemle. Bunlara bakmaya, bu düşünce kalıplarını görmeye, bunları gözlemlemeye başlayınca buna inanamayacaksın. Hep başkalarını suçlar dururuz. Evren öyle muazzam ki seni sana göstermeye çalışıyor. Bunu görmeye çalış. Ben nerede yanlış yapıyorum de. Yani düşüncelerini kafanın içinde konuşulan diyaloglara kulak ver. Şifrelerle dolu aslında. Her düşündüğüm başıma gelmiş diyeceksin. Bunu ister kabul et, ister etme ama bunları yaratan sensin. Kendini kapana sıkıştıran sensin. Ve seni bunlardan kurtaracak olan yine sensin. Kaderci olmayı bırak. Bir an durup gözlemlemeye, düşüncelerini yakalamaya başlayınca ne demek istediğimi anlayacaksın. O fiilleri, yani olayları yarattığın anlar aklına bir bir gelmeye başlayacak ve dünyanın senin etrafında döndüğünü er ya da geç anlamaya başlayacaksın. Hayatının kontrolünü eline al. Buna cesaret et. Bir adım at, arkasından koşmaya başlayacaksın. Öğretilmiş düşünce kalıplarını kır. Saf sevgiyle yaklaştığın her şeyden geri bildirim alacaksın. İlk önce yapman gereken düşüncelerini, kafandaki konuşma kalıplarını, diyalogları yakalamak ve seni nasıl bir kalıba soktuklarını, nasıl yönlendirdiklerini görmeye çalışmandır. Bunu başaramadan yeni bir başlangıç yapman imkansız. Karalanmış bir sayfada senin bir daha çizik atman hiç fark edilmez.
Bembeyaz bir sayfaya nokta koysan fark edilir. Yani saf bilinç, eski düşünce, ızdırap, korku olmayan bilincine yepyeni yazılar yazmaya başlamalısın. İlk anda bunu hissetmeye ve olayların nasıl döndüğünü göreceksin.